Merhaba arkadaşlar, bugün Fenerbahçe Medipol Başakşehir maçındayız ama maça geçmeden önce çok önemli bir duyurum var. Artık yurt dışı siparişlerimiz de açıldı, yurt dışı siparişlerimiz de gitti. E, alanda birçok kişi var. Almanya'dan var, Avusturya'dan var. E, evet, İsviçre falan da var.
Avustralya, Fransa, İsviçre.
E, ama Shopier'den yapmamanız gerekiyor. WhatsApp, WhatsApp iletişim destek adından yapmanız gerekiyor. Bizzat ben varım. E, numarasını da yazarım zaten, bilenler biliyor.
Numarasını da yaz da ver.
E, oradan direkt benimle konuşup e, bir şekilde hallediyoruz. Alan kişilere de şimdiden hayırlı olsun. Yurt dışı siparişlerimiz de açıldı yani, haberiniz olsun.
Yurt içinde, yurt içinden de alanlar çok.
Soran oluyordu.
E, ilgi ve alakanız için teşekkür ediyoruz. E, alanların Instagram'dan ya da WhatsApp'tan bizlere e, ürünün fotoğraflarını göndermesi e, gönderin ki biz de paylaşalım. E, artık yavaş yavaş da maça geçelim. Ben
Ben yine anlamadım. Bambaşka bir kadroyla çıkmışız yine.
konuşuruz. Maçta maçtayız.
Ben, ben maçtayız.
Evet, kadroda altı değişiklik var Atakan. Son üç e, haftaya girmeye yakın Fenerbahçe'nin kadrosu hala oturmadı. E, oturmayacak da. E, hiçbir ümidim yok. E, bu sene içinde zaten başından beri söylüyordum. E, ben bir dahaki senede yapılanmanın kötü olacağını düşünüyorum. Ve bugünün de göstergesi bugün zaten ipi attığımızın, havluyu attığımızın göstergesi. altı tane aslında değişiklik. Yani son haftaya girerken altı değişiklik yapılır mı kadroda?
Bir de hiç oynamayanlar bir anda en kritik yerde deplasmanda atılır mı oyunu? Baba sen Kostić oynamamış, İsmail oynamamış, Carlos oynamamış, bir anda bir geliyorsun on bire atıyorsun yani.
Piontek'in golü var bence bu maçta. Ben öyle düşünüyorum.
Bir de yine kaleci değiştirmiş. İrfan yerine Livakovic var.
İşin, işin kötüsü şöyle bir durum var.
Ya bitiyorum ya.
Olası bir puan kaybımızda e, Galatasaray Trabzonspor maçında şampiyonluğunu ilan edebilir arkadaşlar.
Maalesef.
Ki zaten e, resmi olmasa da bana göre şampiyon Galatasaray oldu ama bazılarına göre hala başarısız değilmişiz. Bir camia yine açıklama yapıldı. E, bu açıklama aynı bizim şeye benziyor. otuz bin taraftarı Kadıköy'e çağırıp doğum günü partisi kutlatan zihniyetle şu anki geçen gün yine aynı canlı yayına çıkıp yine hiçbir şey kabul etmeyen zihniyet arasında hiçbir fark göremiyorum. Aynı zihniyet hiç değişmemiş. Değişeceğini düşünmüyorum. Ama maalesef e, buna biz taraftarlar karar veremiyoruz. Kongre üyeleri karar veriyor. Eli vicdanında olan tüm kongre üyeleri de zaten gereğini yapmakla mükellef diye düşünüyorum. Kendi bakış açım bu yani. Çünkü çok artık detaya girmeye gerek yok. yedi yıl oldu. yedi yılda bir şeytan kupası, bir Ziraat Türkiye kupası. Ee, burası Fenerbahçe. Ayrıyetten Aziz Yıldırım'a, Sayın Başkan'a kafa tutarken Fenerbahçe iki yıl başarısızlığı kaldıramaz. iki üç yıl şampiyon olamadı dedik. Baş kaldırıp öyle başkan olduydu. yedi yılda bir tane şampiyonluk yok. Hala masal. Masal. Ne oldu? Yapı gitti galiba. Yapı bozuldu.
Artık yapı konuşmuyorlar.
Yapı bozuldu.
Yapı, yapı son üç hafta kala bitti herhalde.
Bitti. Her sene aynı şey.
Dzeko'ya bak, ayakta duruyor ya açlıktan. Şuraya bak.
<laughs>
Düştü kaydı düştü.
Sağ tarafa doğru.
Dzeko onu yetişsin.
Aha!
Bravo. Kornerde yetişti anca.
Pozisyon bitti.
Pozisyon bitti ama.
Ulan Dzeko'ya kimse inanmadı.
Var. Müdahale var. Var abi.
Ya var mı?
Var.
Penaltı bekledi Fenerbahçeli oyuncular. Pozisyon değişik açılardan ekranlarınıza geliyor değerli izleyiciler.
Var abi, çelme takmış işte. Penaltı olması lazım. İçerideyse penaltı. Bana göre.
Edin Dzeko topu kurtardı Duarte'den.
Çizgiye bassa da penaltı oluyor bu arada.
Sonrasında yerde kaldı.
Ma bizzat darbe var. Penaltı olması lazım.
V A R inceliyor pozisyonu. Portekizli hakem Fabio Verissimo.
Kaçıncı penaltımız oldu?
otuz beş.
Süper.
Lan adamın saçındaki beyazlar gözükmesin diye tıraş olmuş.
Burak Pakkan
Abi.
<laughs> Dzeko.
kırk yaşında abi ya.
incelemenin sona ermesini bekliyor. V A R'dan izle önerisi gelecek mi? Burak Pakkan'a bu pozisyona dair yine ekranlarınıza getirdik bir başka açıdan. Evet. Taç atışını kullanın dedi Burak Pakkan.
Aa!
Oyun devam ediyor değerli izleyiciler.
Bence net yedi.
Öyle mi diyor?
Bence yedi abi.
Ben şöyle düşünüyorum. Bilmem katılır mısın?
İnceleme sona erdi.
Kesinlikle temas var. Ama çok ya ne bileyim
Başakşehir Ömer Ali ile taç atışını kullanacak.
İnandırıcılığı mı yok diyorsun?
inandırıcılığı yok. Bir de Dzeko çok çabuk atmış gibi kendini yere. Müdahale var, ayağına da değiyor, çelme de takıyor ama ya bilmiyorum.
E o zaman faul abi, penaltıdır o zaman ya.
Yani öyleyse penaltıyı yemiş olduk.
Ben pena, penaltı, penaltı yedi yani bana göre. Senin fikrin de tam tersi.
Yani.
Ömer Ali boşa çıkan bir arkadaşını aramakla meşgul şu anda.
Olabilir yani. E, çoğu Premier Lig'de bunlara penaltı çıkmıyor diye biliyorum.
Vermiyor. Like, şey işte geçen gün sen Şampiyonlar Ligi'ni izledik ya, aynısı oldu.
Şimdi Crespo.
Verdiler mi?
Yok.
Ömer Ali.
E devam ettiler de yani Süper Lig olunca işler değişiyor.
Kemen. Kemen yerde kaldı.
Bence de darbe var ama penaltıyı vermedi.
Talisca'nın faulü var.
Bence.
Serbest vuruş kullanacak Başakşehir. Kemen yükseltti hemen Operi'ye. Operi.
Bu nasıl bir orta saha?
Ya Fenerbahçe'de penaltıya zaten şey
Geniş alanı kat etti. Bıraktı
Abi Allah
yapmamalı.
şimdi Brnic'e.
aşkına bir kere de penaltısız akan oyunda gol atalım ya.
Brnic'in ortası ceza
Hayır,
Korner morner olmadan.
sahası içerisinde geçti.
aldanmamak lazım. Penaltıyı vermediyse ve çıkıp tamam gol atarsın, yen- yenersin.
Bosnitch çıkarttı tehlikeli bölgeden topu.
Yani.
Operi.
Ya penaltıya kaldıysa işimiz vay halimize.
Ya şimdi bir de Allah aşkına yani lütfen puan kaybedersek falan işte bizim penaltımızı vermediler.
Ömer Ali.
Cerçü şöyle olaylar olmasın artık ya.
Yusuf.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Puan kaybede puan kaybedelim.
O da yeter de.
Umut.
Muhtemelen hemen çıkacaklar. Yapı, mapı. Gördünüz mü yapıyı?
Sol kanada döndü yine orada.
Devam ediyor yapı.
İvan
<laughs>
Fenerbahçe'nin sıkıcı oyununa televizyon bile dayanmadı.
Evet. İnternet dayanmadı, dondu.
Diç var.
Ha geldi.
Hırvat oyuncu.
Ya bahsettiğim şu. Çıkacaklar yapı mapı diyecekler.
Umut'a bıraktı.
Bak gördünüz mü diyecekler.
Oradan Oferi'ye.
Eğer puan kaybedersek tabii.
Bu adamın adı çok... Brnic ne demek ya?
Brnic. Orta yaptı.
Nereli bu?
Arka direk. Kafa vuruşu. Direkten dönen top.
Allah!
Penaltı, penaltı, penaltı.
Bir ıska.
Ne oldu ya?
Hakemin düdüğü var.
Penaltı abi.
Bir sarı kart çıktı.
Çekiyor, görmüyor musun bu?
Penaltı noktasını gösterdi değerli izleyiciler. Burak Pakkan bir de sarı kart çıktı Amrabat'a.
Doğru kart. Doğru penaltı.
Penaltı kazandı Başakşehir.
Geçen penaltıyı yedi. Burada Başakşehir'e verdi. Bakalım.
Pozisyon bu.
Gördün mü?
Sen nasıl bir insansın ya?
Amrabat yani ne yap ne yapmaya çalışıyorsun?
Ya sen nasıl bir insansın ya?
Leo Duarte'yi formasından çektiğini
Ulan sen nasıl topçu oldun ya? Bu
Amrabat'a bak,
belirtiyor.
ne abi ya?
Amrabat'a.
Oğlum çocuk parkından oyun,
Amrabat'a bak Allah aşkına.
Top sonrasında Duarte ayak uzattı, dokunamadı topa.
çocuk mu kaçırıyorsun, o ne ya? Niye böyle çekiyor abi? Ulan hakemin gözü önünde bir de.
Amrabat'ın faul yaptığı görüşünde bu pozisyonda Burak Pakkan penaltı
Bak bak. Amrabat'a bak. İzle.
Ne yapıyorsun oğlum?
noktasını
Ne yapıyorsun kardeşim Amrabat?
Sen hangi dünyadasın ya? Lan takımı doldurdun, topçulara bak. Ya bir Trabzon maçında son dakika gol attı diye bir adam sezon boyu oynar mı ya?
on dokuzuncu dakika Rams Başakşehir penaltı kazandı Fenerbahçe
Sorma.
Tek vasfı o ya.
karşısında.
Onun dışında bir tane iyi maç gösterin bana çıkardığı ya. Dayı niye çekiyorsun adamı?
Abi net hakem çok doğru karar verdi.
Piontek topu aldı.
Çok iyi de yakalamış bence.
Ya adamı niye çekiyorsun ya?
Gelecek maçta cezalı. Ya bunlar var ya Fenerbahçe.
Allah Allah. O bu, bunda
Amrabat sarı kart gördü.
Fenerbahçe'nin topçusu değilsiniz oğlum siz.
Bu sezonki
Değilsiniz.
akli dengesi iyi değil bunların ya.
sekizinci sarı kartını görmüş oldu. Cezalı duruma düştü değerli izleyiciler.
Fenerbahçe'nin topçusu değilsiniz. O formayı hak etmiyorsunuz. Hiçbiriniz hak etmiyorsunuz.
Rams Başakşehir'de Piontek topun arkasında.
Ya bu kaçırır mı?
Piontek'in golü var dedim.
Canavar gibi zaten bu.
Hatırlıyor musun?
Buradaki Trabzonspor
Ne ya?
Piontek'in golü var dedim.
maçında penaltı kaçırmıştı en
Abi üç dakika önce dedi. <laughs>
Yok lan maç başına dedim lan.
son Piontek.
Evet, evet. Hayır şey hani o kadar erken gol yiyoruz onu diyorum.
Livakovic kalede.
He.
Dur ters totem yaptım gol yiyoruz diye.
Piontek topun arkasında. Piontek geldi.
Oo! Ters totem.
Yaptı, aldı topu değerli izleyiciler.
<laughs> Ters totem yaptım gol yiyoruz diye.
Piontek
Piontek
<laughs> Ya Allah bildiği gibi yapsın sizi. Çevirin şu maçı ya. Bıktım sizden ya.
Fenerbahçe karşısında atını Başakşehir
Piontek'e gol atar dedim, attırmadım.
Ben de ters totem yaptım ya şey diye.
<laughs>
<laughs> Gol yiyoruz diye.
geçirdi Piontek'e.
Penaltı gerçekten doğruydu ama bizim penaltımızı ben hala yediğini düşünüyorum. Burada da Piontek gerçekten kötü. Aynı P S G'nin Vitinha'nın vurduğu gibi vurdu.
Of o da ne kötü
Crespo kaybetti
Yani bu da bu da
penaltıydı ya.
Fred aldı.
şapka çıkartır ona.
Kostic'e bıraktı.
sıfır sıfır devam ediyor.
Tadic.
Maç iyi, heyecanlı.
Tadic yükseltti. Kostic'e doğru. Kostic Ömer Ali mücadelesi.
Heyecanlı da sanki bir şey eksik ya. Bir şeyler eksik gibi yani.
Tadic'in arkasına attı topu orada
Ne diyor?
İkincisini Atakan.
Kostic. Topu alan Crespo.
Hayır ya onu, <laughs> onu demiyorum.
Şimdi Ömer Ali.
Ya utanmasam uyurum yani. Mert!
Aha.
Şimdi verdi pasını İsmail.
O nasıl kont...
Mert ceza sahası gol pozisyonu.
Aa, çık.
Mert
Oo!
Mert Müldür.
Of.
Hatta ama Mert Müldür'ü savunmayacağım.
Fenerbahçe kırk dördüncü dakikada öne geçiyor.
Yani imkanı yok hayatta savunmam. Bir
Çünkü
Mert Müldür'ün golü değerli izleyiciler.
bek gol atıyor diye şey mi yapılır yani?
yok geçen geçen hafta Mert Müldür bize neyi kaybettirdiğini çok iyi
Beşinci golünü attı bu sezon. Topun altına
Şampiyonluğu
biliyorsunuz yani.
çok şık giriyor.
kaybettirdi de Allah var şimdi güzel attı.
Muhammed'in üzerinden ağlarla buluşturuyor topu.
Ama kaleci açılmadı orada abi.
Bu kaleci kaleci hatası ya bu.
İlk yarının son anlarında
Bakayım bir.
Kaleci hatası değil mi?
Fenerbahçe öne geçiyor Başakşehir
Bakayım dur.
<laughs> Sağ ol abi.
karşısında.
Bakayım bir.
İşte Amrabat.
Kontrol de böyle muazzam bir kontrol değil yani.
Talisca böyle aldı.
Bakayım.
İsmail hemen
Kötü bence abi.
Çok kötü bir kontrol.
oynadı Mert'le.
Kaleci açılsa net alırmış.
Kaleci açılmamış.
Mert önündeki boşluğu iyi değerlendirdi ve topun altına girerek Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçirdi Rams Başakşehir karşısında.
O diğeri de düşmüş orada, kaymış ya. Bence çok kötü bir kontrol. Adam da kayıplı düşmüş.
Adam da harbi kayıp düşmüş.
Kaleci de çıkmamış. E değişik bir gol yani. bir sıfır arkadaşlar, dakika kırk dört.
Tabi bu bir sıfır ilk yarı işte güya zorlu Başakşehir deplasmanında gözünüzü yanıltmasın.
Rams Başakşehir sıfır, Fenerbahçe bir.
Adamlar penaltı kaçırdı. Üstüne bir de yani hala ne oynadığımızı bilmeyen bir Fenerbahçe var maalesef. Yani sen biliyor musun abi bu kırk dakikada bir taktik söyleyebilir misin?
Mert Müldür'le üstünlüğü aldı Fenerbahçe. Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda.
Gol atın yeter.
Gol atın yeter ya. Çünkü artık bizden geçti Atakan yani. Bizim yenmemiz bir şey ifade etmiyor ki.
Piontek.
Maalesef. Maalesef ki maalesef.
Orta geldi ceza sahası,
Aha.
Bir de gol yiyelim o.
kafa vuruşu Piontek'ten Livakovic.
Aman aman.
Livakovic adamı da tuttu. En sıkıcı ilk yarısını bir sıfır galip <laughs> bir sıfır galip kazanıyoruz.
Soyunma odasına bir sıfır önde gidiyor Rams Başakşehir karşısında.
İkinci yarıda görüşürüz.
Golün sahibi
Arkadaşlar videoyu böldüğüm için üzgünüm ama sizlere tanıtmam gereken çok güzel yeni ürünler var. Üzerimdeki polo yaka oversize model, kol detaylarını görüyorsunuz. Nakışlar ve sırt detayları da çok güzel. Sadece bu üstümdekiler de değil, bileklikleri de görüyorsunuz. Doğal taş ve ip olmak üzere iki seçenek var. Alırsanız sizle beraber takım olarak giyebiliriz. Sadece bunlar da değil. Aslan modelimiz mevcut. Nakış detaylar ve sırt detayları çok güzel. Bu da polo yaka. Ve kartal modelimiz de mevcut. Siyah beyaz çok güzel renkler. Sırt detayları da var. İnternet sitemize gidip Türkiye milli takım formalarımıza da bakabilirsiniz. dört yaştan on iki yaşa kadar var. Çocuğunuza, oğlunuza, kardeşinize alabilirsiniz. Ve S bedenden üç X large'a kadar da beden seçeneklerimiz var. Sipariş notuna da istediğiniz forma numarasını ve ismi yazdırabilirsiniz. w w w nokta shopierfk Store'a gidip destek olabilirsiniz. Canlı desteğe gelmeyi unutmayın. Bizzat benim. Benle konuşuyorsunuz. Şimdiden hepinize keyifli alışverişler dilerim. Arkadaşlar ikinci yarıdayız. Gördüğüm kadarıyla bir Diego Carlos çıktı. Sarı kartı da vardı. Osayi Samuel girdi.
Yusuf zemine takıldı.
bir sıfır öndeyiz.
Yerde kaldı.
Yani inşallah kazanırız ama çok da bir şey değişmeyecek.
Amrabat'a bırakıyor tekrar.
Kim çıktı? Ne oldu yine ya? Bu çocuk kendi kendine.
Pardon. Özür dilerim.
Kamera arkalarını izlemek istiyorum ya lütfen.
<laughs>
Ne yaptığını da bilmiyorum.
Skriniar.
<laughs> Ne diyordun?
Kim çıktı?
Ee, Diego Carlos çıktı abi.
Talisca'yı düşündü. Kontrol etti Talisca.
Osayi Samuel girdi. Benim şu an anlamadığım bir stoper iki bek var hayırlısı.
Kostic'e doğru havalandırdı. Ömer Ali geldi oraya.
Valla şöyle söyleyeyim. Diego Carlos ilk yarıda kırmızı kart yemediğine şükretsin.
Kostic indirdi Tadic'e. Tadic'ten Amrabat'a.
Amin.
Amrabat.
Kırmızı kart bence yemesi gerekiyordu.
Fred şimdi. Crespo dokunuyor.
Talisca'nın da sarı kartı vardı.
Kostic.
İçeride eline çarptı, özür diledi.
Kostic indir ileri. Aradan bıraktı.
Evet evet özür dilemek de geçiyor mu ya?
Tadic'e. Tadic'in ortası ceza sahası içi.
Özür dilemek de geçiyor mu onu da bilmiyoruz.
Müdahale geldi Umut'tan. Taç kullanacak Fenerbahçe.
Çok değişik maçlar. Bildiğimiz Süper Lig yani. Çok da artık tınlamıyorum. Nasıl olsa şampiyon olamayacağımız için artık bu şeyler bana çok önemsiz geliyor. Kardeşim adam elini nereye götürecek?
Pozisyonda Fenerbahçeli oyuncular
Bu bir. İkincisi Dzeko onun atamadı.
Dzeko onu nasıl atamadı?
Ya, eyvallah penaltı verecek.
Offside de yok.
Bak görürsün.
penaltı bekledi.
Nasıl yani?
Görürsün.
Fenerbahçe Burak Bakan incelenmesini bekliyor pozisyonun.
Dzeko onu nasıl atamadı la?
Yaşlı bunak.
Penaltı istedi Dzeko.
Penaltı.
Ya öyle değil.
Dzeko da.
Adam da yürüyor. <laughs> Yani böyle böyle mi yürüyecek ne bileyim baksana.
Hayır ama şut geldiği zaman abi elini arkaya atması lazım.
Ya tamam evet.
Bence penaltıydı ama adam yok diyorsa vardır herhalde bir kural
Diyor Burak Bakkan. Okoku'nun
Ya ben ben de şöyle düşündüm.
mural bildiği falan.
Adam yürüyerek geliyor.
doğal konumda olduğu görüşünde Burak Bakkan bu
Hani ne yapacak elini?
Ya bana kalırsa da mesela şey eli doğal konumundan biraz uzak.
pozisyonda var. Çağırdı monitöre, izledi Burak Bakkan ve penaltı olmadığına hükmetti.
Ee, bir de topun yönünü de değiştiriyor. Belki şöyle duruyordur hani açık böyle değildir diye vermedi de bilmiyorum yani.
Bak.
Kale vuruşu kullanacak Başakşehir.
Adam refleks de yapmıyor. Ne bileyim ben yani.
Oyuncu değişikliği var bu arada.
Ben olsam ben de penaltı vermezdim.
Başakşehir'de iki değişiklik olacak.
Ben ve buradan bakınca penaltı gibi ama.
Benim şahsi fikrim, ben buna penaltı vermezdim.
Ivan Pavic kenara geliyor.
Ben verirdim.
Fener'in ilk penaltısı mesela Dzeko'ya verirdim. Sen de ona vermezdin dedi.
<laughs> Biz tam da ya öyle bir maç düşünün ki iki tane penaltı pozisyonu yorumluyoruz ya.
Bugün tam tersiyiz. Neyse akşam dinleriz. Mourinho başlar şimdi var var şey yapı.
Yani. Dayı boş ver sen akan oyunda golünü at.
Böyle tepki verdi işte ekranlarınıza
Boş ver yani.
Yapı mapı diye başlar şimdi Mourinho.
geliyor.
Verdiniz ona bu kozu.
Umut oyundan çıkıyor yine.
İstediği yerde kullanır. Oğlum birbirinize niye vuruyorsunuz la?
Ne oluyor ya?
Zorlayan isim Skriniar.
Ya Skriniar var ya.
<laughs> Bu nasıl pozisyon oğlum?
<laughs>
Kale önünde
Skriniar zorluyor zorluyor attı yani.
farkı ikiye çıkarttı.
Helal olsun be.
Milan Skriniar.
Aldı vuracağım zorladı zorladı attı.
Zorla attı golü adeta.
Daha altmış iki sıfır.
altmışıncı dakikada
Sonra top sekti.
Değil mi?
Cart, vallahi zorla attı gibi.
Fenerbahçe Milan Skriniar'la farkı ikiye çıkarttı.
Başakşehir'de bu kadar kötü oynadığını ilk defa gördüm.
İkinci golü Skriniar'ın.
Evet.
Milan Skriniar skoru iki sıfıra getiriyor.
Baksana. Aldı, aldı, <laughs> aldı.
İşte o kalabalıktan çıktı ve Muhammed'den önce, kaleci Muhammed'den önce hamleyi yaptı topa ve skoru iki sıfıra
Bu kadar beş kişi de bir topu çıkaramamış ya Başakşehir'de.
iki sıfır arkadaşlar ama Başakşehir'de Çağdaş Atan ya Çağdaş Atan büyük maçlarda balon oluyor yani ya.
getirdi değerli izleyiciler. İki defans oyuncusunun attığı goller Fenerbahçe'de.
Yok oluyor, patlıyor yani.
Ah be.
Nereye?
Eski Arda Güler.
Ömer Faruk mu?
Evet.
Ne diyorsun? Dakika yetmiş üç oldu.
Ebosele taç atışını kullanacak
iki sıfır Fenerbahçe önde.
Abi bu oynanan oyun kimseyi yanıltmasın.
Başakşehir'de.
Başakşehir de bugün çok kötü oynadı. En azından
Fenerbahçe de iyi oyun oynamıyor ki hata.
Ortaya doğru.
Oyun yok yani.
Fred. Tekrar Yusuf aldı şimdi.
sözümü bitirecektim.
Yo bitir bitir.
Ya Başakşehir de beklediğimden çok daha kötü oynadı.
Yusuf ortası Tadic'ten seken top Crespo'da kaldı.
E, bu Fenerbahçe'nin skorda insanları yanıltmasın.
Crespo bırakmadı onu Fred.
Şu kadar kötü Başakşehir'e bile yani penaltı falan arıyorduk hala.
Sonrasında yerde kaldı Kostic.
İşte bir tane karambolden gol attı Skriniar. Bir de Mert Müldür de kaleci hatasından attı.
Crespo.
E yine hala yani son haftalara girmişken güya şampiyonluk iddiası olan bir takımın ilk on biri belli olur.
Kostic'in mücadelesi. Taç kullanacak sanıyorum Başakşehir.
Oyunu belli olur. Gol atanlar kişiler belli olur yani, anladın mı? Her hafta bambaşka kişiler gol atmaz.
Kostic yardımcı hakeme tepki gösteriyor.
Abi. Galatasaray'da bak mesela şampiyonluğun favorisi Galatasaray ki bence şampiyon oldu artık.
Abi yani
Ya favorisi klasik abi, Osimhen atıyor.
Evet, serbest vuruş kullanmaya niyetlendi Skriniar ama hayır diyor Burak Pakkan.
Osimhen atmasa bak son haftalarda bir Torreira ortaya çıktı.
Taç atışı dedi.
Barış Alper asist yapıyor. Cartçut hani atan kişiler belli. Ula bizde bir Mert Müldür atıyor. Bak bir dahaki hafta gör. Allah bilir şimdi orta saha Fred gol atar yani. Anladın mı dediğimi?
Filip Kostic.
e, süreklilik yok.
Aynen.
En-Nesyri dokunamadı topa.
O kelimeyi bulamadım.
Opoku.
Sağ, anlattım işte öyle de süreklilik yok işte.
Doğru.
İşte bu be.
En-Nesyri yine yükseldi, vurdu kafayı.
on numara.
En-Nesyri
Başakşehir
<laughs> Biz o
üç sıfıra getiriyor
karşısında.
kadar şey rahatlığa
skoru.
Abi rahatlıktan
alışmış ki.
Yine kafasını çalıştırdı En-Nesyri.
ziyade Atakan yani buna üç tane atman
İf-, yani ifade anla
Sezonun ilk yarısındaki
etmiyor yani.
etmiyor.
maçta da iki kafa golü atmıştı Başakşehir'e.
Abi hiçbir şey ifade etmiyor ki. Sen Beşiktaş'ta verdin şampiyonluğu. İstersen Başakşehir'e on tane at kardeşim. Bizi ne
Bu akşam da
Aynen öyle.
ilgilendiriyor yani?
yine kafayla topu ağlara yolluyor.
Evet, yani göreceğimiz görüntü değişti mi yani şu golden sonra?
Skoru üç sıfıra getiriyor
Ya he- hevesim kırıldı abi
Maalesef değişmedi.
Fenerbahçe En-Nesyri ile.
bir kere.
Yani yarın hatırımı sorsan ne olur diyorsun.
Aynen öyle kardeşim. Helal helal olsun.
Kostic'in beşinci asisti ve En-Nesyri'nin golü değerli izleyiciler.
Gerçekten ya. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Hevesimi kırdım bir kere yani.
Hevesimi kırdım. <laughs>
Yusuf En-Nesyri
Baba bu gözler yoruldu ya. Şu yani yedi senede bir Trabzon şampiyonluğu, bir Beşiktaş şampiyonluğu, bir tane Medipol Başakşehir şampiyonluğu, geri kalan full Galatasaray.
on yedinci lig golünü attı bu sezon En-Nesyri. Fenerbahçe skoru üç sıfıra getirdi Rams Başakşehir karşısında.
Yazık be. Vallahi yazık ya.
İstifa edin.
Crespo tekrar. Mert Crespo bir voley
Üf.
<laughs> Oğlum nasıl gol lan?
ve nefis bir gol Ömer Faruk'tan.
Ömer Faruk.
Ömer Faruk.
Çok şık bir gol atıyor Ömer Faruk Beyaz.
Sevinmedi lan, helal olsun.
Akrobatik bir vuruşla
E yani. üç bir dakika doksan artı bir.
Fenerbahçe ağlarını havalandırıyor Ömer
Tabii üç yedi için de sevinmemiş olabilir.
Ya.
Faruk.
Bir de sıfır sıfırdan bir sıfır olmasına bakacak.
Emin ol iki bir olsaydı bari biz iki iki bu maçı bitirirdik.
<laughs>
Allah'tan üç bir.
Evet, El Nesri'nin muhteşem top kontrollerinden bir tane daha.
Skoru üç bire getiriyor Ömer Faruk Beyaz değerli izleyiciler.
İyi attı ama ha.
Evet.
Beklemiyordum yani.
İlk golü bu Başakşehir formasıyla aynı
Güzel olmuş.
Güzel atmış.
zamanda.
üç bir.
İrfan Can ortaya
dört.
dört.
çeviriyor topu ağlarda.
Olsa.
Tadic yine şut atmadı orada.
Bayrak havada. Oğuz topu ağlara yolladı.
Allah ya.
Karar offside.
Baba orada boş bulmuşsun. Vursana ya.
Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Oradan da vuracak hamstring sakatlığın yoktur herhalde ya.
Şık paslaşmalar sonrasında Oğuz Aydın'la topu ağlara yolladı Fenerbahçe ama ağlara giden top gol geçerliliği
He abi? O kadar da değil. otuz metreden şut çek demiyoruz sana.
Vurmuyor işte daha.
kazanmadı.
Verecek bence golü.
Burak Pakkan. Evet, inceleme bitti ve orta noktayı
Verdi.
Verdim.
dört
Gol
gösterdi Burak
bir.
abi.
Pakkan. Oğuz Aydın'ın attığı gol. Skor dört bire geldi değerli izleyiciler. İrfan Can Kahveci'nin Fenerbahçe üç puanı.
Vallahi bu maç benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
dört gol.
Sadece Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyeceğiz desek inanmayın.
O da yalan. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için videonun sonundaki değil Shopier'e gidip F K Store'a bakabilirsiniz. Yurt dışı siparişlerimiz de açıldı ama WhatsApp'tan yapmanız gerekiyor sipariş vermek isterseniz. E, İletişim hattında zaten biliyorsunuz. Oradan ulaşmayı unutmayın. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar videoyu böldüğüm için üzgünüm ama sizlere tanıtmam gereken çok güzel yeni ürünler var. Üzerimdeki polo yaka oversize model, kol detaylarını görüyorsunuz. Nakışlar ve sırt detayları da çok güzel. Sadece bu üstümdekiler de değil, bileklikleri de görüyorsunuz. Doğal taş ve ip olmak üzere iki seçenek var. Alırsanız sizle beraber takım olarak giyebiliriz. Sadece bunlar da değil. Aslan modelimiz mevcut. Nakış detaylar ve sırt detayları çok güzel. Bu da polo yaka. Ve kartal modelimiz de mevcut. Siyah beyaz çok güzel renkler. Sırt detayları da var. İnternet sitemize gidip Türkiye milli takım formalarımıza da bakabilirsiniz. dört yaştan on iki yaşa kadar var. Çocuğunuza, oğlunuza, kardeşinize alabilirsiniz. Ve S bedenden üç X large'a kadar da beden seçeneklerimiz var. Sipariş notuna da istediğiniz forma numarasını ve ismi yazdırabilirsiniz. w w w nokta shopierfk Store'a gidip destek olabilirsiniz. Canlı desteğe gelmeyi unutmayın. Bizzat benim, benimle konuşuyorsunuz. Şimdiden hepinize keyifli alışverişler dilerim.